E A Sports. It's in the game.
Evet arkadaşlar, bugün FIFA Mobile'in tanıtımı. Gerçi bunun videosunu çekmiştim de. O eskidendi. Evet. İşte kendi takımımı göstereyim. Böyle bir takımım var. Zaten oynayanlar biri bilir de. İşte burada market var. Hakikaten böyle ödüller ödüller var. Böyle şeyler var. İşte mesela bir tanesini açalım. Bir şey çıkmıyor da. Çok yani çok iyi bir şey çıkmıyor. Mesela. Mesela burada Totti, e, şey U C L güncellemesi geldi. Burada bu var. Burada işte Euro kupası var. Yanlış söylemiş olabilirim adını, bilmiyorum çünkü. Burada UEFA Euro kupası var. Böyle bir kupa var mı onu bile bilmiyorum. İşte burada görevlerini yapıyorsun. Görevlerini alıyorsun. Sonra işte burada bir yol var. Buradan ta böyle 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 gidebiliyorsun. Gidiyorsun, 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 gidiyorsun. Burada Van Persie var en sonunda ama bu paralı yol. Bizim bedava yol burada. Yani en sonunda yüz bir gen e, U C L oyuncusu geliyor. İşte bugün maç yapacağım. Ama maç yapmak için şunları açmak için puanım yok. Ama doğru, şuradan bedava veriyorlar. Ha, beş geldi. La ben beşi yapmıştım, neden? beş tane beş tane beşim oldu ya. Neden? Neyse. İşte burada Rodrigo var. Sonra Ramos var. Alaba var. Şimdi ben bunların hepsini sayamam. Yavaş yavaş göstereyim. Burada yüz üçgen U C L oyuncusu var. Burada Kante çok iyi. Kante yani işimize yarar. Sonra başka bakıyorum. Çok da yarayacak bir şey yok aslında. İşte sonra eğer oynamak istiyorsanız burada şey var. Mesela iki İspanyol oyuncusu en az seksen iki gen takım yazıyor. Eğer, eğer böyle yaparsanız bunu oynuyorsunuz. Sonra buradaki şeyleri yaparak buradaki görevleri tamamlıyorsunuz. Ve burada işte oyuncu veriyor. <coughs> Pardon.
Sonra işte burada FIFA var. Yani pardon, zaten oyun FIFA. Burada işte FIFA, UEFA, ay ne U E F A'sı? Ee, World Club var. Sonra işte burada Şampiyonlar Ligi var, zaten göstermiştim. Bunu aslında açabilirim de reklam izlemek istemiyorum. Yani videoda reklam olamaz. Ben buradan bir şey yapamam. Ama ben şuradan yapacağım. Team of the Week'ten. İşte burada Team of, Team of the Week'ten böyle oyuncular var. Mesela De Bruyne, Benzema, Lewandowski, Rafael Leao, Tripe, Tripe, e, işte okuyanlar okur. Sane, bunu da okuyamıyorum. David Soria, Alderweireld, işte okuyamadım. Güzel oyuncular var. Buradan bugün biraz siz de ilerleyelim. Mesela şunu yapalım. Gerçi genellikle hepsini yapacağım da. Neyse. Koş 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 eğlence. Ah be, atıyordum az kalsın. Ah, sınırdan çıktım. Neyse hadi. Yes. Gol be. Koşsana. Ha tamam. Çok güzel gol attım. Şimdi beş yüz puanımız oldu. yedi yüz elli puan var. Şu altından almak istiyorum ama oyuncudan istiyorum veya ben ya. Aslında bin paraya bunu alabiliriz. Evet. Bin paraya bunu aldık. Tabii ki bir beş binliğini harcayalım buradan. Evet. Bir beş bin daha. Para boşa gitti. Olamaz. Para boşa gitti. Ne yapacağız? E, ne yapacağız? E, bütün elmaslarımı ben bunun için harcadım. E, ben elmas biriktiriyordum. Sadece iki tane açmak için mi? Az, az açtım evet. Ya ortaya kimse yok mu ya? Diğeri nerede? O sen koşana kadar. Koulibaly ver. Elanga, Elanga. Hadi Elanga. Ve gol.
beş yüz veriyor. Bende kaç var? Ee, üç yüz iyi, az kalmış. Aa, tamam. Aa, bin bu. Bu iki bin, iki bin elli. Ay, iki bin beş yüz. İyi, tamam. Yani bu şey, şeyi açabiliriz. Ha, kolay. Kadar veriyor bir. Herhangi. Uf, güzel vurdu. Ana etkinlik böyle şeyler veriyor. Görevleri başarırsanız böyle görevler geliyor. Günlük görev, böyle bütün görevler neredeyse başarırsanız günlük görevi veriyor. Sonra burada U C L puanı alabiliyorsunuz. Mesela benim şeyim ooo. Oo. yüz toti, hadi yüz toti. yüz toti'den ne geldi? Ha. yüz, yüz üç geldi, güzel. Mesela burada pazar var. Pazardan oyuncuları alabiliyorsunuz. <coughs> Ben burada benim takip ettiklerim oyuncu var. Bunlar işte. Roberto Carlos'u biraz düşürmüşler. Bunu düşürmüşler galiba, şunu. Alisson aynı. Bunu biraz arttırmışlar galiba. Bunu alabilirim ama almıyorum. İşte böyle. Maldini falan var işte. Güzel oyuncular var. Buradan arama yapabiliyorsun. Ay, gösteremedim. İyi. Atlama bileti alıyoruz ya. Güzel güzel. Atlama bileti güzeldir. O hızlı yaptırmamızı sağlıyor. Evet, İngiltere ile bir maç. Bunlar için, bunlar benim için kolay olduğu için. Of, Elanga iyi. Bu oyuncu da bana dün çıktı. Manchester United'da oynuyor. Güzel. İyi, güzel. bir sıfır yeniyoruz.
Hadi al topu, hadi hadi Beckham hadi. Bu arada oyunun başında galiba herkese Beckham veriyor yani. Faul mü yaptım ne ara? Ne lan ya? Nereye attım? Pele, Brozovic, Pedri. Elanga hadi git. Açalım yeri. O, ama çıkmadı mı o ya? Stones. Ben ne yaptım? Yani. Uy, tamam faul yapmadım. Güzel müdahale yaptım. Onu değil. Elanga. Ara pası. Ah be. Neyse bir sıfır öndeyiz. Evet maç bitiyor. Bitiyor ay. Evet maç bitti. Evet şimdi bir tane daha açacağım. Ne kadar evet dedim ya. Neyse. Kaç olmuş? yedi yüz. Bir bundan açıp bir de paradan açamayız. Para çok istiyor. Hadi bir bundan açalım, bir de oyuncudan açalım. Altın oyuncu. Gerçi ne çıkabilir ki? Hadi bir De Bruyne, bir Benzema. Şaşırdık mı? Hayır. Evet, oyuncudan açıyorum. Zaten ne çıkabilir ki? Ronaldo çıkarsa falan şaşırırım zaten. Evet işte böyle. Burada ne var? İngiltere bir sıfır. Güzel şeyler var burada da. Evet. Videomuzun sonuna geldik. Herkese görüşürüz. Bay bay.